Diğer çete aileleri de muhtelif zamanlarda bizimle beraber gezmişler ise de katiyen buna benzemeyip bıraktığımız mahallerde kalıyorlardı. Fakat Makbule Hanım müfrezeden ayrılmıyor, bu kadar ısrarlara rağmen bir mahalde kalmıyordu. Hatta Pehlivan Ağa ile Halil Efe bundan dolayı bir iki defa münazaa ettiler. Çünkü çetecilikte, çete hayatında kadın bulundurmak iyiye delalet etmeyeceği ve bunda sui talih olduğu hakkında batıl bir kanaat bulunduğu gibi büyük bir müsaademe veya pusuda düşman eline geçmesi gibi vahim bir ihtimal vardı. Bunu nazarı dikkate alarak birçok mahallerde kendisini istirahate bırakmak istedik ve hatta tehdit bile ettik ise de muvaffak olamadık. Hatta baskından bir gece evvel kendisini ikna için çok çalıştık. Halil Efe ile Pehlivan Ağa fazlaca zorlamışlardı. Bir çare ağlayarak geldi ve dedi ki: "Bey amca, beni bırakmak istiyorlar. Ben kalmayacağım. Nerede siz ölürseniz ben de orada öleceğim. Fakat kalmayacağım. Piyade yürüyeceğim, karlar içinde, çamurlar içinde yatacağım. Fakat ayrılmayacağım. Beni zorlamasınlar. İsterlerse öldürsünler. Ben kalıp da düşman eline düşmektense dağlarda ölmek benim için hayırlıdır. Bunun için söyle de beni bırakmasınlar." Bu ulvi ve metin hitap karşısında Türklüğe, Türk kadınlığına yakışır şu sözler karşısında gözlerim yaşardığı halde hemen kalktım. Halil Efe ile Pehlivan Ağa'nın yanına gittim. Kendilerini ikna ettim. Ve bu veçile Makbule Hanım'ın bırakılmasından sarfınazar olundu ve arzusu yerine getirildi. İşte bu kadar ideal, millici, mefkureci olan Makbule Hanım'ı maat tesadüf Akhisar'la Sındırgı'nın hattı fasılı olan Kocayayla'da defneyledik. Zira başından aldığı uzaktan gelen bir mermiye kurban olmuştu. Makbule Hanım'ı defnederken bütün efrat çocuk gibi ağlıyordu. Nasıl ağlamasın ki? 8 ay dağlarda, karda, çamurda bizimle beraber gezmiş, yatmış ve düşmanla harp etmiş, kadın olmakla beraber milli istiklal mücadelesinin muvaffakiyetle neticeleneceğine kanaat getirerek azim ve sebat ile erkeklere büyük bir numune ve medarı teşvik olmuş bir arkadaşı kara toprağa, kanlı elbiseleri, kanlı çizmeleriyle gömüyor ve Halil Efe de mezarın başında kendinden geçmiş olduğu halde avazı çıktığı kadar feryat ederek ağlıyordu.
Nasıl ağlanmaz ki? 22 yaşında olan genç gördes kızının gür ve kumral saçları başından ileri yere uzanmış, zalim düşman kurşununun akıttığı beyni bu uzun saçlar üzerine bir nur gibi akmış, hayata doymak değil, hayatın zevkini henüz tatmaya başlamış ve görmüş, gözleri yarı açık, süzgün ve ağlar bir vaziyette. Halil Efe'nin ziyaı beni fevkalade müteessir etmişti. O gece ne yemek yedim ve ne de söz söyleyebildim. Düşünüyordum. Acaba kıymetli arkadaşları hep böyle mi dağlarda gömeceğiz? Bu fedakar ve kıymetli vücutlar böyle kanlı elbiseleriyle taşlar arasında mı yatacak? Gömdüğümüz yeri başkalarına göstermek de tehlikeliydi. Çünkü düşmanın bilahare başını kesip teşhir etmesi ihtimali vardı. Onun için birkaç kişiden başka Halil Efe'nin gömüldüğü yeri kimse bilmiyordu. Gönül isterdi ki Makbule Hanım ile beraber kabirleri yan yana olsun. Zavallı Halil Efe. Her zaman bana soruyordu. Kaymakam Bey, acaba bu gavurun bu vatandan gittiğini görecek miyiz? Bana öyle geliyor ki biz bunu göremeyeceğiz. Allah bilir ama benim kalbime böyle doğuyor. Birçok defalar tekrar ettiği bu sözünde bir hissi kablel vuku mu vardı? Belki evet, belki hayır. Yalnız biz akıncılar en kuvvetli, en hamiyetli, azimli, vefakar bir elemanımızı, mühim bir uvzumuzu kaybetmiştik. Binaenaleyh ne kadar müteessir olsak yeri vardı.